Evet. Evet, çok güzel. Evet. Bir haftadan beri Ordu'yu geziyorum. Halen de Ordu İlçesinin içinde. Oo, bak güzel rengim olmuş ha benim. Değil mi? Ha? Ha, yeşil, evet. Yani gezmediğim yerler daha çok var. Mesela şu dere boyları yürümek.
İleride ayaklarını tutarsa bir şey olmazsa başka yerlere gezeriz. Ben ara sıra gidip Türkan gibi bir iki ay kalırım. Sen de yanıma gelirsin misafir olarak.
<laughs> Tamam. Okey, anlaştık.
Ne yediniz içtiniz?
Zeynep, şeyde yine melemen yedik. Üç kişiyiz. İsmail abi var. Mesudiye'de bir tepe var. Belediyenin bahçesi. Öyle şey, melemeni de çok güzel yapıyorlar. Çok lezzetliydi. Menemen hastası oldum buralarda. Üç kişi yedik, içtik, gazoz içtik, ayran 300 lira. Üç kişi. He. Hatta 290 lira, 350 lira var kaç lira.
Üç kişi
Ya, sizler misafirsiniz diyor. Bizden ikramlar oluyor diyor.